Beraber okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima ugliga vel hatimi lima sebega nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıradikel müstakim ve ala alihi hakkı kadrihi ve miktarihi el azim. Okuduğumuz bu salavat-ı şerife bir rivayete göre 3000 çeşit salavat-ı şerife varmış. Bir rivayete göre 1000 çeşit. Bunların bir çeşidi de budur. Bu bilgiyi ben Ankara'da almıştım. Ankara'da hastam vardı. Hacı Bayram Camii'ndeki kütüphanelere gezerken küçük bir risale elime geçti. Risalede bu salavat-ı şerife hakkında Efendimizin bir hadis-i şerifi nakledilmiş. 3 kere eğer okunursa 70 bin kere Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmiş kadar sevabı var olduğu hakkında. Rüya aleminde bir zat Efendimiz'i görmüşler. O zatın adı yok. Orada yazıyor. Sormuşlar, ey Allah'ın Resulü, sen böyle bir haber, böyle bir hadis, böyle bir müjde verdin mi? Efendimiz de evet buyurmuş. Ben o andan itibaren ezberledim. Ezberlemeye çalıştım yani. Bazen tabii beşer olarak unutabiliyoruz ama o gün bugün bilmiyorum kaç sene oldu. Gençlerden bir tane cenazeden gelirken İzmit'in bir köyünden, hocam dedi 30 sene evvel dedi siz böyle bir hadis okumuştunuz, ben de devam ediyorum. Beni sevindirmişti. Dilerim ki siz de o sade bildiğimiz Allahümme salli, Allahümme bareki değil, bir de Allahümme salli işte burada okuduğumuz üç çeşit okuyoruz ya, salavat o değil. Bir de bunu ilave edelim. Niye ilave edelim? Şu ayet-i celleye göre ben acizane söylüyorum. Estağfirullah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû. Hepiniz bilirsiniz. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sadakallahu azim. Bu ayeti ezberlemeyen camiye cemaat sayısı çok azdır. Hiçbir ibadeti Kur'an'ımızda, kitabımızda görmüyoruz ki ben böyle yapıyorum, sen de böyle yap. Bu şekilde tarifi salavatın dışında böyle bir ibadeti görmüyoruz. Ama Kur'an'ımızda, kitabımızda bu ayeti Cenab-ı Allah Celle Celaluhu önce şöyle başlıyor. Şüphesiz ki Allah, innallâhe Allah ve melâiketehu sayısını Allah'tan başka bilen olmayan meleklerim. Hu kime gidiyor? Allah'a gidiyor değil mi? Meleke kelimesi melekin cemi olduğuna göre yani sayısını Allah'tan başka bilen yok. Meleklerim ne yaparlar?
Yusallûne, onlar Allah'a kulluk ederken yusallûne alen nebi. Buradaki nebi Resul'e dahildir. Her yerdeki nebi Resul değildir tabi. Hepimiz biliyoruz ki Nebi ile Resul arasında farklar vardır. Ne farkı var? Nebi yeni şeriatı, Allah tarafından verilen şeriatı yaşayana Resul deniyor. Yeni bir şeriat. Çünkü Resullerin sayısı 300 kaç tane? 313. 313 tane Resul gelmiş. Halbuki kitaba baktıklarımız zaman da kitabımız 3-4 tane büyük kitap var. Geri kalan da ne var? 100 tane sayfa var. 100 tane sayfanın 20 tane alan var. 30 tane alan var. Ne oldu bu? Tatbikat yanlış. Ha ne bu Resul? Resul demek şu manada oluyor. Yeni şeriat, yani eski bir evvelki şeriattan farklı bir şeriatın tatbikatını yapan o Resul'dur ve Resullerin içine dahildir. Peki bunların sayısı eğer 313 ise onun haricinde tabii ki nebiler tabii çok daha fazla. 120 bin veya rivayete göre 220 bin nebi vardır. Ama bu ayette, bu okuduğunuz bu ayetteki yusallûne alen nebi deyince, çünkü her Resul aynı zamanda nebidir ama her nebi aynı zamanda Resul değildir. Yani arada böyle bir fark vardır. Ama bu ayette yusallûne alen nebi deyince Hazreti Muhammed Aleyhisselam kastedilmiştir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah buyuruyor ki bu ibadeti bize beyan ederken, ey benim kullarım, inanan kullarım, Allah rahmet eder. Melekler dua şeklinde efendim peygambere salavat ederler. Arkasında ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, aynı ayetin devamında sallu aleyh. Oradaki he yine Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a geliyor. Muhammed Aleyhisselam'a siz de salavat edin ve sellimu, selam verin veya teslim olun. O manada geliyor. Çünkü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı teslim olmayan kişi Müslüman da sayılmaz. Başka ayetlerde çünkü yeminle var. Sebeple fela ve rabbike la yu'minune. Allah yeminle söylüyor ki onlar iman etmemişlerdir ve yusellimu teslima. O ayetin sonunda da öyle bir hüküm var. Yani Resulullah'a teslim olmak gerekiyor. Peki biz selam okuduk. Bir selam okuduk. Bu selamın bir de mükafat olarak baktığımız zaman da bu ibadet demek ki diğer ibadetlerden çok daha farklı. Nasıl farklı? Çünkü Allahu Teala bizi tespit etmek için, burada kararı kılmak için bu görevi bize ifade etmekte böyle bir hüküm geçiriyor. Meleklerim böyle yapıyor. Ben de rahmet ediyorum o peygamberime. Siz de salavatı getirin. Demek ki bu ayete göre Peygamber Aleyhisselam'a salavatı getirmek ömürde farzlardan bir tanesidir. Nasıl ki temizlik, abdest farzdır, namaz farzdır, Kur'an'ın bir bölümünü mesela okumak farzdır, işte hac farzdır.
O farz emirlerden bir tane daha bu ayetin hükmüne göre ama her zaman değil. Peki kimileri ne kadar getirmiş bunu? Salavat-ı Şerife'yi. İşte kimileri böyle kısa bir yoldan gitmiş bizim gibi. Nasıl kısa bir yoldan? İşte 3 defa salavat-ı şerife getirmiş ama o Efendimizin müjdesine mazhar olmak için o inşallah bizim defterimizde çokça zengince karşımıza çıkacak. İnşallah dilerim ki bütün kardeşlerimiz işittiğini, öğrendiğini orada bırakmamalı.